Değerli Tokat Belediyesi Web TV izleyicileri, ekranlarınıza hoş geldiniz. 13 Eylül Pazartesi sabahından hepinize sevgiler, saygılar. Yayınlarımıza yeni başladık. Sizlerden çok güzel dönüşler alıyoruz. Bunun için Tokat Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'ne çok teşekkür ederim. Çaylarımız hazır, ekranlarımız hazırsa bizler de hazırız. Başlayalım. Tokat'ın yerel gazetesi olan Hür Söz ile yayınımıza devam edelim. Bildiğiniz üzere değerli izleyenlerimiz, dün 12 Eylül'dü. Türkiye Cumhuriyeti karanlık bir gün geçirdi. Üzerinden tam 41 yıl geçti ama acıları hala taze. Tokat Belediye Başkanı Eyüp Eroğlu 12 Eylül'ü şöyle andı. 12 Eylül darbesinin üzerinden 41 yıl geçti. Darbeler defterini 15 Temmuz'da kapattık. Demokrasi tarihinde kara bir leke olarak yer alan ve acısı yıllarca hafızalardan silinmeyecek uygulamaları beraberinde getiren 12 Eylül 1980 darbesinin üzerinden 41 yıl geçti. Türkiye'yi her alanda geri götüren 12 Eylül darbesi, idam, kötü muamele ve insan hakları ihlaliyle aradan geçen uzun yıllara rağmen zihinlerdeki yerini koruyor. Tam 41 yıl önce 12 Eylül 1980 sabah saat 4'te radyodan okunarak ilan edilen askeri darbe bildirisi ve ardından yaşanan gelişmeler sonuçları itibariyle Türkiye'nin toplumsal, siyasal ve demokratik tarihinde trajik bir dönem olarak işaretlendi. Tarihimizin demokrasi ve hukuk adına acı sınavlardan biri olan 12 Eylül darbesinin yıl dönümünde Tokat Belediye Başkanı Eyüp Eroğlu yaptığı paylaşımda Cumhuriyet tarihimizin karanlık günlerinden biri olarak tarihe geçen 12 Eylül darbesini unutmadık. Hakimiyet kayıtsız ve şartsız milletindir diyerek darbeler defterini 15 Temmuz'da kapattık. 12 Eylül'ün utanç gününden darbeci zihniyeti kınıyor, şehitlerimize rahmetle yad ediyorum dedi. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Sıradaki haberimiz ise 2 yıl aradan sonra okullarına kavuşan öğrencilerimiz, öğrencilerimize kavuşan öğretmenlerimiz için. İlköğretim haftası Tokat'ta kutlanacak. Yeni eğitim öğretim yılının başladığı ilköğretim haftası etkinlikleri Tokat'ta Covid-19 tedbirleriyle yapılacak. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından illere gönderilen yazıda 2021-2022 eğitim öğretim yılı İlköğretim haftasının 13-17 Eylül tarihleri arasında kutlanacağını bildirdi. Tokat'ta İlköğretim Haftası kutlamaları yarın Cumhuriyet Meydanı'nda öğrenciler, öğretmenler, idareciler ve il protokolünün katıldığı bir törenle başlayacak. Yeni eğitim öğretim yılı hem velimize hem öğrencimize hem de öğretmenlerimize hayırlı uğurlu olsun. Diğer bir haberimiz ise hem ekonomik hem de organik olan ev salçası.
Tokat'ta birçok ev hanımı hem organik hem de ekonomik olması nedeniyle ev yapımı salçayı tercih ediyor. Değerli izleyenlerimiz, sonbahar mevsimi geldi. Kışlık hazırlıklarımız başladı. Peki ev salçası mı? Nasıl mı yapılır? Buyurun haberimizin detaylarını izleyelim.
Tokat'ta birçok ev hanımı, hem organik hem de ekonomik olması nedeniyle ev yapımı salçayı tercih ediyor. Sonbahar mevsimi ile birlikte ev hanımlarının kışlık hazırlık telaşı başladı. Yemeklerin vazgeçilmez tatları arasında olan ev salçası için kadınlar kollarını sıvadı. Domatesin suyu koyulaşıncaya kadar bakır leğenlerde odun ateşinde pişiriliyor. Soğuduktan sonra konserve şişelerine doldurularak dolaplardaki yerini alıyor.
Organik, evet, daha karlı, iyi oluyor. Yok, kendimize. Bu eziyete yapıp satamam yani. <laughs> Yememiz anca yetiyor.
Kışlık hazırlıklarına başladık. Madımaktan başlıyor. Salçasından, tarhanasından, kuşburnusundan, leçellerinden kış hazırlıklarımızı yapmıyor. Bugün de salça yapıyor. Ezdik. Ocağa koyduk. Yavrum bunu biz getiriyor. Şeyden halden geliyor. Getiriyor, yıkıyor, diliyor. Torbalara koyuyor. 2-3 gün kalıyor torbalarda. Ondan sonra da eziyor elimizde. İleyenlerinden de kaynatıyor. İleyenlere koyuyor, kaynatıyor. Eksi yöntemlerle yapıyor. Benim çocuklarım hazır salçaları yemiyorlar. Onların için mecbur ellerimizde yapıyor biz. Zor da olmuyor. Haliyle de zor oluyor ama buna da katlanıyor. Elde yapılanla hazırın arasında fark var.
Değerli Web TV izleyicileri, diğer bir gazetemiz olan Tokat Güneş Haber'le yayınımıza devam ediyoruz. İlk haberimiz Doktor Ozan Balcı'dan 40 kadına istihdam sağlıyor. Bakan Özer'den tam destek. Tokat Valisi Doktor Ozan Balcı toplamda 40 kadına istihdam sağlayan Milli Eğitim Müdürlüğü çatısı altında faaliyetlerini sürdüren taş işleme atölyelerini ziyaret etti. 20'si Zile'de, 20'si ise Tokat İl Merkezi'nde çalışan kadınlar ortaya çıkardıkları eserlerle hem taş işleme sanatına hem de ev ekonomilerine katkı sağlıyor dedi. Diğer bir haberimiz Tokat Milletvekili Arslan'dan esnaflara ziyaret. AK Parti Tokat Milletvekili Mustafa Arslan pazar esnafı ile bir araya geldi.
Tüm esnafımıza hayırlı işler, bereketli kazançlar diliyorum ifadelerini kullandı. Sıradaki haberimiz ise değerli izleyenlerimiz, Çat kasabası filosuna yeni araçlar katıldı. Tokat MHP Milletvekili Yücel Bulut, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan, Belediyeler Birliği'nden Çat kasabasına hibe edilen araçlar için kurban kesme törenine katıldı. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Sıradaki haberimiz ise Niksar'da bıçaklı kavga. Lokantada çıkan bir kavga sonucunda bir vatandaşımız ağır yaralandı, diğer vatandaşımız ise hayatını kaybetti. Hayatını kaybeden vatandaşımıza Allah'tan rahmet, yaralı olan vatandaşımıza ise acil şifalar diliyorum. Değerli Tokat Belediyesi Web TV izleyicileri, bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Tokat Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'ne teşekkür ediyorum. Yarın aynı saatte bizler burada olacağız. Sizler de burada olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.